Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün yeni bir video geldi. Yeni bir e, Raid Shadow Official videosu geldi. Onunla ilgili e, bilgi paylaşacağım sizlerle. Özellikle öncelikle şöyle bir bakalım videoda neler geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra e, üzerine yorum yapalım. Hatta durdura durdura ilerleyelim, değil mi? Bakalım.
Everyone, it's time for another episode of What's Next in Raid, because we've got some exciting updates coming soon. There's Faction Wars Hard Mode, an expansion to Siege battles with some new mechanics, a first look at this year's community weeks, and more. So buckle up and let's get into it. We'll start with an old and popular feature that has been around for almost as long as Raid itself. We thought it was about time for an update, so enter Faction Wars Hard Mode.
Evet, grup savaşlarını hepimiz biliyoruz. Lydia'yı aldığımız kısım. Artık burada bir de zor mod e, başladı. Zor moda şöyle bir bakalım.
The concept is simple. Greater challenges, greater rewards. You'll unlock hard mode by finishing all faction crypts and collecting the final Faction Wars reward on normal mode, Lydia the Death Siren.
İleri seviye hesaplar için uygun bir etkinlik olacağı belliydi zaten. Ee, bu ne anlama geliyor? Lydia'yı aldıysanız eğer zor moda başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Lydia'yı almadan önce zor moda başlayamıyorsunuz.
The schedule will be the same on both difficulties, so don't worry about there being a mismatch on opening days. You'll also be able to access hard mode crypts with the same keys you'd use to access normal mode crypts. All crypts will be significantly harder.
Evet. Şimdi burada önemli olan nokta şurada gördüğünüz gibi ödül mitik. Evet arkadaşlar. Ödül mitik bir kahraman. Yani bizim ekibe bir free mitik daha katılıyor demek. Tabi ben de şu an endgame hesap olmadığı için kendimi katmıyorum. Sizin ekibe katılıyor. Benim ekibe katılmıyor. <laughs> Ama ee, bundan sonra endgame oyuncular, yani ileri seviye oyuncular için e, ne olacak arkadaşlar? E, bir tane daha yapılması gereken bir yer çıktı artık. Hani grubu bitirdik geçtik muhabbeti bitti. Gruplar zaten tek düze olmaya başlamıştı. Çünkü grubu bitiren arkadaşlar en fazla glyph için giriyorlardı buraya. E, artık ve işte ocaktaki materyaller diyeceğim ama o kalıntıların da ileri seviyede çok fazla önemi kalmadığı için buradan gelenlerin ee, çok fazla grupla işleri kalmamıştı glyph dışında. Şimdi e, hem şuradaki ödüller, işte bakın mitik taş var mesela. Bunlar değişecektir. E, aşama aşama güzel ödüller olacaktır burada. Hem de mitik kahraman için e, buradaki ileri seviye arkadaşları heveslendirecektir diye düşünüyorum.
But that also means better
Ve tabii daha iyi glifler, değil mi?
rewards. We're talking artifact crafting materials, glyphs, including rank six glyphs in rare, epic, and legendary rarities, and new rewards like relic
Evet, bir de emanet geliyor arkadaşlar. Gruptan da emanet geliyor. Şimdi arenaya vesaire e, emanet geldi biliyorsunuz. Buraya da artık e, emanet koymuşlar.
Crafting materials for a brand new group. And those are just the goodies that drop from regular crypt stages. We're also introducing a whole new line of rewards. The challenges are harder, though. Clearing a stage with no losses will only net you two stars this time around. Getting three will require something special.
Evet, burası artık önemli kısımlardan biri arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var, e, biliyorsunuz. Normalde gruplarda e, bizim kahraman kaybetmeden e, tüm aşamayı tamamlamamız lazım. Ondan sonra bize üç yıldız veriyor ve biz bu yıldızları toplaya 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 tüm yıldızları tamamladığımızda Lide'yi alıyorduk. Şimdi buradaki e, mevzuda artık Kimera usulü trialler geliyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. İşte sana her grup için farklı bir görev verecek. Diyecek ki tamam, e, sen kimse ölmesin senden. Ee, ama sen aynı zamanda şu görevi de yap.
It might be killing enemies while they're under ten
Evet, mesela on dezavantajı varken düşmanı öldür diyecek. Ee, bir diğerinde işte ne diyordu bakalım.
debuffs or landing a
Ha, üzerinde mükemmel etki varken, örtü varken düşmanı öldür, işte son darbeyi vur vesaire, belirli sayıda vur gibi. Hani Kimera'daki trialler, bu şeyler vardır ya, görevler. Ee, onlar gibi görevler belirlenecek arkadaşlar burada da.
specific number of final blows with a champion under Perfect Veil.
Bu da işi zorlaştırıyor ya.
Be sure to check out what challenge awaits you on each
Hani mitiği verecek tamam buradan ama öyle kolay kolay da vermeyecek. İleri seviyedeki hesaplara verecek belli ki yani.
specific stage. Speaking of challenges, you'll also have to face off against much stronger faction Crypt Keepers too. Each updated boss will have its own focus, whether it's damage over time, single target damage, et cetera.
Tasarımlar güzel bu arada.
Each new tainted Crypt Keeper is visually distinct for your convenience, and we'll make sure there are in-game boss guides to help you out. The challenge completion rewards for clearing hard mode stages are pretty awesome too, and they'll also
Şeyler. Evet, mitik kahramanımız arkadaşlar. Mitik kahramanımızın ilk formu bu şekilde olacak. Ee, şöyle bir baktığımız zaman ben iki gruba düşünüyorum bunu. Birincisi kutsal düzen. Neden kutsal düzen? Bakın şurada şöyle bir hare var arkasında. Bu hare nerede var başka? Vaftizli bilmem ne var. Bir hiçlik efsosu kutsal düzende pek fazla kullanılmayan o arkadaşta var. Bir diğer e, grup ise tasarıma baktığımız zaman barbarlar olabilir. E, böyle bir Roma kıyafeti giymiş bir e, tipte olduğu için e, bunu da belki böyle tarihi uygarlıkların vesaire e, şeylerini, kıyafetlerini giyen arkadaşları genelde ne yapıyorlar? E, Barbarlara koyuyorlar veya işte ama işte Roma'yı barbar <laughs> dememek için kutsala da atabilirler. Hareyi de koymuşlar. Buna bakacağız. Onun dışında tasarımda başka ne görüyoruz? Ateş görüyoruz arkadaşlar. Burada bir H P yanığı geliyor. O belli. Yani elde ateş tutuyor, kılıçta ateş var değil mi?
Include a mythical champion you won't be able
Heh, ikinci form ise buz e, üzerine gitmiş. Demek ki ilk formda yakacak, ikinci formda donduracak. Ama e, tipi bana pek hasarcı gibi gelmiyor. Yani aslında sağlam bir kılıç da tutuyor ya. Bir taraftan support gibi geliyor nedense.
to get anywhere else. So get out there and conquer Faction Wars today to make sure you're ready for when hard mode drops. Next up,
Evet. Grup kısmı bu şekildeydi. Bence güzel bir yenilik. Özellikle ileri seviyedeki arkadaşlara hitap eden bir yenilik olacak. Ee, orta veya başlangıç aşamasındaki hesaplar pek fazla şey yapmayacak. Bak bakmakla yetinecekler buna yani. <laughs>
let's talk about changes coming to Siege. All clan fortress buildings will have their max level increased from three to six.
Evet, kuşatmalara bir update gelmiş.
That means ninety additional defense team slots, more battles for all participating players, and more resources that can be won. We're also planning a new mechanic for magic towers and defense towers. These defensive measures can conceal some of the champions garrisoned in a tower before a fight begins, or apply debuffs to the attacking team. Think of them like traps. They're a tool to mislead the enemy and utilize a greater range of tactics to make breaking through your defenses even harder. We're also expanding siege
Ya daha çok işte ee, kuşatmalara da bir eğlence getirmeye çalışıyorlar bu tarafta.
tiers up to eight. New tiers? That must mean new rewards, I hear you ask. You're right.
Evet, bahsediyoruz bunlardan.
Winning sieges in tiers seven and eight comes with greater rewards, such as unique crafting materials for another new group of relics coming down the line. But it'll be more difficult to stick around than it is in tiers one to six down the line.
Evet, yani şuradaki kuşatmada arkadaşlar yedinci tier ve sekizinci tier'e e, emanet üretmek için malzeme e, ekliyorlar ödül olarak.
But it'll be more difficult to stick around than it is in tiers one to six. You'll need to reach a certain number of siege points to enter tier seven, and winning a battle there will propel you into tier eight. However, losing battles will drop you to lower tiers, and you'll have to win again to return. We'll also be tweaking some existing mechanics, such as victory conditions tweaks meant to deal with siege draws and clan management tools, to see where we can improve there. Keep an eye on the patch notes coming in the future to learn more. A slightly smaller feature we've got coming, but no less exciting, is leaderboards. Bring bragging rights. In essence, we're implementing dedicated leaderboards for all arena modes and the six dungeons. You'll be able to see
Evet, bence bu güzel bir tasarım olmuş. Çok e, hoş geliyor göze. E, tabii burada ne olacak? E, tıkladığın zaman bu adam hangi takımla hangi zindan, mesela Dungeons'a gelsin diyor.
the top three performers in the arena or dungeons
Heh, Dungeons'ta mesela e, burada kişilerin hangi takımları kullandığını falan da görmek e, fikir verecektir yine. E, mesela Ejder'de birinci kim? Neden birinci abi? Hani tur sayısına bakar muhtemelen. Veya işte Fire Knight'ta birinci kim? Ateş e, şeyinde, zindanında. Ve işte çoğunlukla ilk yüzdeki adamlar ne kullanıyor burayı geçmek için? Bu e, daha çok hani orta seviyedeki adamlar için veya işte başlangıçtaki arkadaşlar için e, fayda sağlayacak bir özellik olabilir. İleri seviyedeki arkadaşlar için de bir rekabet alanı. E, aynı zamanda ego tatmini.
collectively, but you'll also be able to see the top one hundred players for each separate mode and location within the arena and dungeons. These leaderboards will be separated by region and will be refreshed each week for arena and every two weeks for dungeons. Scoring high on the global and regional leaderboards will net you some sweet avatar frames and unique badges to show off on your
Ha, yeni yeni şeyler geldi, rozetler geldi.
raid profile. Finally, Community Weeks is coming back. We've got a new event planned to celebrate you, our wonderful community, and the bonds you've forged with one another on your adventures in Teleria. So, what's new? Well, we're introducing a new twenty-five day login program, similar to an advent calendar. A specific slot will unlock each day, and you'll need to log in to claim the reward assigned to it.
Evet, yeni Efso'da bir ay içinde alınabilecek bir Efso.
You'll want to log in every day, or you might miss out on some serious goodies. On some of the days, you'll be able to claim fragments
Kutsal düzenden bir efsane.
for a brand new legendary champion, Iudex Artor, created especially for
Evet. Ne olabilir? Böyle daha çok şey gibi ya tipi. Ee, hasarcı değil de böyle kitle kontrol gibi. Sanki şunlarla bir stun atıyor yani. Bir sersemletme yapıyor bu adam, ben size söyleyeyim.
Community Weeks. Don't worry about missing out on the fragments, though.
Yani şunları vurduğunda bak şimdi. Şu hareketi yapıyor ya.
Created especially for
Vurdu, burayı bir mor duman kapladı, herkes sersemledi.
Community Weeks. Don't worry about missing out on the fragments, though. You'll still be able to claim them before the daily login rewards come to an end. Still,
Ya bak supportluk da var. Atak da basıyor.
you'll still be able to claim them before the daily login rewards come to an end.
Ver baba atağı. Gördün mü? Atak da bastı. Support ve stuncu gibi bir şey o ya.
Still, it's better
<coughs> Çok özür dilerim.
to log in every day to claim the other resources as well. The final reward of the Community Week's Advent Calendar is a legendary relic.
Evet, burası önemli. Burada arkadaşlar biz e, oy vereceğiz. E, son gün ne yapacağız? Bir tane e, efsanevi relik alacağız. E, emanet alacağız. Bunu da oylama sonucu e, da hangisini alacağımız belirlenecek. Şimdi emanetlere baktığımızda hangisi necidir ne değildir diye her gruptan, etkinlik grubu dışında her gruptan birer tane koymuşlar arkadaşlar. Ee, ilk emanetimizde ne var? Bu arkadaş şey yapıyor. E, yüzde yirmi daha fazla vurduruyor. Ne zaman vurduruyor? Düşman öldükten sonra. Yani bir düşmanı öldürüyor. Sonraki saldırısında yüzde yirmi daha fazla vuruyor. İşte atak, kritik damage ve hız veren bir emanet. Fena değil, güzel. E, hasarcılar için fena olmayan bir şey, e, emanet. İkinci emanete baktığımızda arkadaşlar, bu, bu arenada çok tatlı bir emanet. Özellikle Armaz'a e, resmen şey, e, karşı bir emanet. Şimdi bunda yüzde yirmi beş ihtimalle kuşanan kişi e, sersemletme, uyku, korku falan filan bunları dezavantajı geri yansıtıyor. Yani çok iyi. Bu koyun da dahil bu arada. Ee, bunları geri yansıtıyor. O yüzden arenada, canlı arenada veya normal arenada, normal arenayı geçin hadi de canlı arenada özellikle ee, çok işe yarayacak bir şey. Normal arenada da yarar da artık önemli olan kısım canlı arenada, arena diye diyorum bunu. Gerçekten benim hoşuma giden emanetlerden biri arkadaşlar. Şu ikisi yeni gelen emanetler. Ee, onlarda da ne var derseniz bu arkadaş da şimdi sen bir supportsun, bir destek desteğe taktın diyelim bunu. Sen bir supportsun nasıl bir cümle ya? Sen bir destek hero'na taktın bunu, tamam mı? Zaten isabet, hız ve direnç veriyor bu emanet. Ee, haliyle sen bununla zaten kritik oran kasmamışsındır. Ee, ne yapacak? Zayıf vuruş yapma ihtimali yüksek. Ee, veya işte ters renge denk geldi, zayıf vuruş yaptı yine. İşte bu zayıf vuruşu yaptığı zaman yüzde yirmi ihtimalle e, karşıdaki avantajı kaldırabiliyor. Çalabiliyor, dönüştürebiliyor veya becerisini soğumaya sokabiliyor. Yani bu da çok tatlı bir emanet arkadaşlar. Yine arenada kullanabileceğiniz bir emanet bu. Mesela ben Galatir'e takarım bunu. Değil mi? Zaten şeyi Galatir'in e, düz vuruşu toplu vuruyor zaten. Düşünsene düz vuruşu bir yaptım. Bu yirmi, yüzde yirmi her vuruş için mi sayıyor acaba? O da var yani. Herkese yirmi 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 diyorsam ben bir tanesini en kötü ya becerisini soğuturum ya işte üzerindekini çalarım ya işte bir şey yaparım yani. Orada farklı farklı özellikler var gibi. Yani toplu vuran supportlara çok güzel gider gibi geliyor. Fazla vuran supportlara. Ee, bu da hoş bir emanet. Bu da olabilir. Sonuncusuna baktığımız zaman bu da Canlı Arena grubundan. Ee, şu klan grubundan da bu Canlı Arena grubundan. Bunda ne var? Kuşanan ee, tek hedef saldırısı. Dur bakayım. Kuşanan tek e, hedef saldırıları. Ha bu şey ya. E, Hydra için olan bir muhabbet bu. Açık boyunlara yani kesilmiş kafalara yüzde beş daha fazla hasar veriyor bu arkadaş. H P, kritik damage ve atak veren bir e, emanet bu da.
And you get to decide what it'll be. When the time comes, you'll get to vote on one of four options. Rally done. But a What's Next in Raid video is never
Evet, video bu kadar arkadaşlar. Ee, güzel. Yani ben şeyi beğendim. İleri seviyedeki arkadaşlar için grup muhabbetini sevdim. Ee, farklı bir heyecan getirecektir. Kuşatmada yine e, update'ler var. Beklediğimiz şey zaten kuşatma yeni bir e, özellik nispeten. E, haliyle e, burada değişimler, update'ler olacaktır. E, onun dışında şu arkadaş hani eh olabilir. E, burada yine bir free efsanevimizin olması da güzel. E, normalde yedi günde veriyorlardı. Bu sefer bir ayda verecekler. Öyle bir muhabbet var. E, şöyle baktığımız zaman tekrar ben buna sütun, yani kitle kontrol ve e, destek diyorum. Tamam mı? Bu hem atak basacak belli ki, hem de böyle bir e, sütun falan atacak. Zehir değildir yani. Bu, bu arenacı ya. Bu arenacı belli yani. Arenacı bir kutsal düzen gelecek. E, Miti'ye geldiğimizde tekrar Miti'ye baktığımızda şöyle bir arkadaş. E, bu da hem H P yanı hem buz atacak dedik. E, çünkü birinci formu H P yanı gidecek. İkinci formu buz gidecek. Şurada bir kalkanı var. E, desteğe dönüşüyor. Demek ki muhtemelen ikinci formda daha çok tanklı, tanklaşıyor olabilir. İlk formda neyi vardı? Bir daha bakalım ilk formuna. Gel bakalım.
awesome too. And they'll also
İlk formda yakarım vururum mantığıyla ilerleyecek diye düşünüyorum. Ama ikinci formu destek gibi ya bunun. Yani şurada kitabı da takmış. Ne olabilir? Neyse. Sizin fikriniz varsa siz yorumlarda yazın. Evet, tam YouTuber oldum ya. <laughs> Tamam. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.